Şimdi işte buraya bağlayacağım. Anladık mı? Ta süreçler içerisinde AK Parti'nin devlet içerisindeki kadrolaşması, K H K'larla haksızca beraat edenleri de geri almıyorlar. Memuriyetten atılanları da koyunuz. Mülakatın neden kaldırılmadığını da şimdi gözünüzün önüne getiriniz. Yani AK Parti döneminde üç milyonun üzerinde devlete memur, kamu çalışanı alınmış. Bunların kemik oy veren olduğunu düşünebilir miyiz? İddialı bir yorum olabilir ama düşünme ihtimalimiz de yüksek. üç milyona yakın insan otuz dokuz bin liradan başlayan ücretler alıyor. Özel sektörün hali pürmelali de ortada. Ah bir memur olsam, devlete kapağı atmak yeniden ne kadar önem kazandı? Oysa böyle düşünmemiştik, böyle bize söylenmemişti, böyle konuşmamıştık. Ama gelinen nokta bu. Devlette kadrolaşma, üç milyonun üzerinde kamu çalışanının AK Partili yıllarda devlette iş sahibi yapılması yaşanan süreç. Mülakata da, K H K'lara da lütfen bundan sonra bu perspektifle bakınız. Uzattım ama Murat devam.